Allah'a karşı işlenilen suçlar içinde namaz kılmama suçu zina etme suçundan daha büyüktür. Şarap içmeden daha büyüktür. Faiz yemekten daha büyüktür. Adam öldürmekten daha büyüktür. Bu benim şahsi kanaatim değil, biliyor musunuz? Bu hususta Müslüman alimler arasında bir ihtilaf da yoktur. Dört mezhep alimleri arasında da bir ihtilaf yoktur. Namaz kılmamanın cezasının, suçunun, namaz kılmayan kişinin şu anda işlediği cürmün, zina eden kişinin işlediğinden, hırsızlık yapanın, şarap içenin, faiz yiyenin, yetim malı yiyenin, adam öldürenin işlediği suçtan daha büyük bir suç olduğu hususunda Müslüman alimler arasında bir ihtilaf yoktur. İhtilaf nerede biliyor musunuz? Namazı terk eden kişi gevur mu oluyor yoksa Müslüman olarak kalabilir mi? İhtilaf buradadır. Siz ehli sünnet alimleri arasında zina eden kafir olur mu olmaz mı diye bir ihtilaf işittiniz mi? Şarap içen, faiz yiyen kafir olur mu olmaz mı diye muteber bir ihtilaf duydunuz mu? Hayır. Peki namaz kılmayan kafir olur mu diye en azından muteber bir ihtilaf yok mu? Evet var.